2022 Kış Olimpiyatları Çin Medya Grubu ile Uluslararası Olimpiyat Komitesi arasındaki stratejik işbirliği sonucu kurulacak Çin Medya Grubu Olimpiyat kanalından izlenecek. Çin Medya Grubu Başkanı Shen Haixiong, Uluslararası Olimpiyat Komitesi'nden temsilciler, uzmanlar, akademisyenler ve sporcu temsilcileri ile başkent Beijing'de düzenlenen sempozyumda bir araya geldi. Etkinlikte Çin Medya Grubu Olimpiyat kanalının açılması konusunda yürütülecek çalışmalar masaya yatırıldı. Sempozyumdan edinilen bilgiye göre Çin Medya Grubu Olimpiyat kanalı dünyanın ilk 24 saat yayın yapan 4K Ultra HD spor kanalı olacak. Çin Medya Grubu Olimpiyat kanalı Çin'in ana kesiminde Uluslararası Olimpiyat Komitesi tarafından olimpiyat isminin ve logosunun kullanımı konusunda yetkilendirilen tek yayın platformu olma özelliği taşıyor. Çin Medya Grubu Olimpiyat kanalı televizyonun yanı sıra çeşitli dijital platformlardan da izlenebilecek.
İyi müzik, doğru haber, CRI Türk.